Arkadaşlar merhaba. Biz şimdi gördüğünüz üzere dağ kesip getirdik. Önlerine koyduk. Honamlılar da burada. Ağaca bağladık.
Ya oraya da git. Oraya bak, bunlara da kestik et.
Arkadaşlar çok tatlı değil mi? Gel, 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 gel kuzum gel.
Bunlar honamlı.
Evet, bunlar da sahnen arkadaşlar. Şimdi size yaptığımız ahırı göstereceğiz.
Ahırdan ziyade şunları bir anlat hadi Fatma Derin.
Tamam. Ahırı sonra göstereceğiz ama. Şimdi biz Sultan'ı az önce
Bunun adı neydi?
Sultan,
Öbürünün adı? Şu.
Paşa, bu da papatya.
Bu. Şunun adı neydi? Sütlü.
Honam sütlü ve junior.
O Junior.
Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Biz az önce yaylandırmadan getirdik. Bu yüzden de onlara baklava yapıyoruz. Arkadaşlar size bir bilgi vereyim. Şimdi biz hani böyle barbunya ve pilav yedikten sonra çay içiyoruz ve yanına da baklava yiyoruz ya, hani tatlı yiyoruz.
Evet.
Bunlar da böyle otlanıp geliyor, yaprak yiyor. Yemek yediklerinde bizim aynı yemeklerimizle eşit oluyor. Yani şimdi arkadaşlar ben bunları çok seviyorum. Gel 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 kuşum, gel gel.
Çok sevimli. Sahnen yavruları gerçekten çok sevimliler. Bu boynuzları falan ilginç çıkışları değil mi Fatma Derin?
Evet arkadaşlar.
Yüz yapıları sevimli.
Evet.
Anlat bakalım hadi.
Şimdi arkadaşlar daha önce çobanlığımı çekmiştik, hatırlıyorsunuzdur. Şimdi ise biz burada keçilerimize baklava yediriyoruz.
Yani baklava yedirme. Şurada ne yapıyoruz? Süt yemi var. Getir göster.
Süt yemi var.
Getir ondan biraz dökelim.
Dur.
O baklava oluyor değil mi?
Arkadaşlar. Evet, o baklava oluyor.
Yeşilliklerin üstüne, salatanın üstüne baklava oluyor. Yedir şimdi ona biraz. Şuna baklava yedirelim biraz.
Ama söyleyeyim, paşa ve papatya için sadece sarı yem baklava oluyor.
Sen onu ver, gene de yer onu yer.
Gel.
Şuna ver, şuna ver, şuna.
Sultan. Ay, her şey birbirine girdi arkadaşlar.
Şuna ver.
Paşa.
Evet.
Arkadaşlar süt yemeği bu büyük annelere süt veriyor.
Ama bu da seviyor yani.
Unutmayın. Evet. Oğlakları da bazen yedirebilirsiniz.
Koy onu.
Sultan, Sultan.
Sultan şimdi şey yemekle meşgul.
Aa, tamam. O zaman sonra yapalım.
Koy onu yerine.
Şimdi arkadaşlar isterseniz ahırı gezmeden önce size bir yeri daha gezdireyim. Arkadaşlar bizim keçilerimiz var ama neden tarlamız olmasın? Bakın burada çiçeklerimiz var. Biz keçi büyütüyorsak böyle şey, evet.
Çiçekleri önlem altına aldık. Telle kapattık değil mi?
Çünkü keçiler biliyorsunuz yapraklara bayılıyorlar.
Yemesinler. Burada
Şimdi ahırı gezelim. Şimdi arkadaşlar ilk önce bir dıştan gezelim. Bu kapı, buradan keçileri gezdiriyoruz. Arkadaşlar burası açılmış. Demir sağlam olmadığı için buraya tahta yerleştirdik. Çünkü oğlakları annesinden ayırma günlerindeyiz. Bu yüzden de oğlaklar kafasını bu tellerden çıkarıp me diye annelerini çağırmaya çalışıyorlar. Ve karşınızda Ahırın içini buradan böyle görebilirsiniz. Ama ahırın içini şimdi gezeceğiz. Arkadaşlar şimdi gezdik. İçerisini gezelim. Arkadaşlar ben ilk önce bir gireyim. Bu arada arkadaşlar biz kuş beslemiyoruz diye bir şey yok. Şimdi bizim de kuşlarımız var. Kuşlar bizim o tarafa kuş.
Burada neyi bu? Yemliği. Neymiş bu?
Arkadaşlar bunu biz kendi el emeğimizle yaptık bu yemliği. Ama biliyorsunuz üstlerine çıkıp tuvaletlerini yapıyorlar. Sulukları ve bu kadar ahırımız.
Evet, çıkalım. Bunlar da yemeğe hala devam ediyorlar. Ağaçları iyice kırptılar. Sizlere iyi seyirler.
İyi seyirler. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.